Merhabalar. Bu videoda sizlere rutin günlük ağız bakımından, dişlerinizi nasıl fırçalamamız gerektiğinden ve diş fırçası dışındaki yardımcı ağız hijyeni ekipmanlarından bahsedeceğiz. Öncelikle ideal bir diş fırçalama süresi en az 2 dakika olmalıdır. Dişlerinizi sağ alt ve üst ve sol alt ve üst olmak üzere 4 bölüme ayırıp her bölüm için en az 30 saniye fırçalama yapmanız gereklidir. Bunun altındaki bir sürede yeterli temizlik yapmanız mümkün değildir. Orta sertlikte bir diş fırçasını diş ve diş etlerinin birleştiği çizgiye 45 derece açılı olacak şekilde yerleştirip diş etinden dişe doğru süpürme hareketleri yaparak, yani üst çenede yukarıdan aşağıya doğru, alt çenede ise aşağıdan yukarıya doğru dişler fırçalanmalıdır. Daha kolay hatırda kalması açısından dişlerimizi hep kırmızıdan beyaza doğru fırçalamalıyız diye özetleyebiliriz. Eğer sadece süpürme hareketiyle fırçalamakta zorlanırsanız yine diş etinden dişe doğru ve 45 derece açıyla olmak kaydıyla dairesel hareketlerle de dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Dişlerin ön ve arka yüzeylerini bu şekilde fırçaladıktan sonra çiğneyici yüzeyleri de yine fazla bastırmadan dairesel hareketlerle fırçalayabilirsiniz. Dişlerinizi fırçalarken kesinlikle aşırı baskı uygulanmasını ve ileri geri ve sağ sol yönde hareketlerle fırçalanmasını önermiyoruz. Çünkü bu tip bir fırçalama zamanla diş minesinde aşınmalara ve diş etinde çekilmelere yol açmakta ve ağzınıza zarar vermektedir. Mesela bu fotoğrafta gördüğünüz çürükler ve çekilmeler tamamen yanlış diş fırçalamaya bağlı aşınmalar sonucu oluşmuştur. Eğer elektrikli diş fırçası kullanıyorsanız yine benzer kurallar geçerlidir. Fırçayı diş ve diş eti birleşimine 45 derece açıyla yaslayıp fırçayı çalıştırırsınız ve kesinlikle baskı uygulamadan fırçanın tüm diş yüzeylerini 2 dakika boyunca fırçalamasını sağlarsınız. Dişlerinizi fırçalarken kesinlikle diş fırçanızı ıslatmayın. Fırçanıza macunu yüklediğiniz anda fırçanızın kuru olması gereklidir. Fırçanızın ıslak olması macunun daha kolay köpürmesine neden olacak ve macun içeriğindeki florürün dişinize yeterince nüfuz etmesini engelleyecektir. Diş fırçalama alışkanlığının yanı sıra mutlaka her gün kullanılması gereken diğer ağız hijyeni ekipmanı ise diş ipidir. Bir dişin 5 yüzeyi vardır ve fırça bunlardan sadece 3'üne ulaşabilir. Diğer iki yüzey olan ara yüzeylerin temizliği için diş ipi kullanılmalıdır. Diş ipi kutusundan 20-30 cm kadar diş ipi çıkarılıp üst çene için iki baş parmak arasında gerdirilip ayna karşısında tüm dişlerin aralarına girdirilip aşağı yukarı ve ileri geri hareketlerle temizlik yapılır. Alt çenede ise ipi işaret parmaklarınızın arasında gerdirerek kullanmak daha kolay olacaktır. Dişleri aralıklı olan ve diş eti çekilmesine bağlı diş aralarında geniş aralıkları olan hastalarımız için diş ipi ideal temizlik sağlamayacaktır.
Bu tip durumlar için diş arayüz fırçaları kullanılmalıdır. Bu fırçaların renk kodlarıyla belirlenmiş farklı çapları vardır. Hangi rengin size uygun olduğunu diş hekiminiz size söyleyecektir. Yine arayüz fırçaları da aynı diş fırçası ve ipi gibi düzenli ve günlük kullanılmalıdır. Diş ipini fırçalamadan önce mi yoksa sonra mı yapmalıyız sorusunun cevabı ise çok önemli bir fark olmadığıdır. Ama fırçalama öncesi kullanımı daha idealdir. Çünkü bu şekilde diş macunundaki florür temizlenmiş ara yüzeylere daha kolay nüfuz edecektir. Dişlerinizi fırçalayıp diş ipini kullandıktan sonra fırçanızı durulayıp dilinizin sırtını birkaç kez fırçalamanızı da kesinlikle öneririm. Dilin sırt kısmındaki papillalar arasında birçok bakteri yaşamaktadır ve ciddi anlamda ağız kokusuna sebep olabilmektedir. Bu yüzden dilinizi fırçalamak size daha ferah bir nefes kazandıracaktır. Dilinizi fırçalamakta zorlanırsanız fırça yerine bu iş için özel üretilmiş dil kazıyıcılarını da kullanabilirsiniz. Bunları birçok eczanede veya internet alışveriş sitelerinde bulabilirsiniz. Son olarak dişlerimizi günde kaç kez ve ne zaman fırçalamalıyız sorusunu cevaplayalım. Dişlerimizi günde en az 2 kez ve en fazla 3 kez fırçalamalıyız. Genel tavsiye olarak dişlerimizi yemeklerden hemen sonra değil de bir yarım saat kadar sonra fırçalamalıyız. Yemek sonrasında ağızdaki asit oranı artacağı için diş minesi biraz yumuşayacak ve fırçalarken daha fazla aşınacaktır. Bu yüzden yarım saat kadar minenin yeniden remineralize olmasını bekleyip fırçalamak daha anlamlı olacaktır. Fırçaladığım halde neden dişlerim çürüyor veya hangi diş macununu kullanmalıyım gibi soruların cevapları için bu konuda çektiğimiz eski videoları izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve lütfen herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.